Seyran Hanım'ın babası geldi de.
Babam mı?
Herkes kendi işini yapsın. Başka bir şeye karışmasın.
Sen nerenin manyağısın lan ha? Bin arabana çek git lan!
Hele ne yaptın?
Bakacağım şimdi.
Aman ha bak gözün üstünde olsun.
Bak zaten işim gücüm var. Beni günaha sokma.
Eşi olarak merak ediyorum da.
Burası senin yatak odan değil.
Analize geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Ferit Seyran'ı kimseyle paylaşmak istemiyor ama kendisi bildiği gibi davranıyor. Ferit'in yaptıkları artık bardağı taşıracak. Kazım Ağa Ferit yüzünden Serter'in dayısı tarafından vurulacak. Halis Ağa Ferit'in başına bela olan Serter'in dayısını öğrenecek. İki aile arasında kanlı savaş başlayacak. Ferit ise Seyran'a kendisini affettirebilmek için çalışmasına izin vermek zorunda kalacak. Analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.